Evet, cümleden selamünaleyküm. Çıktık yine yollara gidiyoruz. Evet arkadaşlar, boşalttık yükümüzü oraya. Şimdi geri geri çıkıyoruz. Bayağı bir şey bir inşaat. Bir dakika, ben nereden gelmiştim? Bir de römorku nereden bulacağım? Ona bir... Herhalde ben geldiğim tam ters istikamette gelmiştim. Aynen, ben buradan gelmiştim. Şimdi geri gidelim bakalım. Bir daha da buraya böyle girmem, geri geri girerim, daha iyi olur. Gerçi böyle de rahat çıktık, sıkıntı olmadı. Şimdi römorku nereye bırakmıştım onu bulmam lazım. Buraya girmiştik ters yön diye. Çok güzel yerler. White. Acayip dar yerler ya. Bura dediğim gibi sanki adamlar parayla dağıtıyor gibi böyle doğadan böyle bir karış fazla almamanın derdindeler burada. Acayip fena bir yer ya. Daptar şeye sokmuşlar kendilerini. Şimdi gideceğiz bakalım, bir de römorktan alalım. 8 palet attım, şimdi 8 palet daha alacağız. Otobüs durağı var bak, otobüs geliyor. Otobüs dediğim muhtemelen böyle dar yerle Sprinter geliyordur buraya. Ama acayip güzel. Gerçekten Yaradan Mevla o kadar güzel ki umarım buna şahit oluyorsunuzdur. Çok muhteşem yerler ya. İnan ne kadar çalışsam da ben bu Almanya'nın böyle yerlerine doyamıyorum. Ne kadar görmüş olsam çok geziyorum, görüyorum böyle yerleri. İnan çoğu zaman da diyorum ya şimdi kamera keşke kafamda olsa diyorum. Açsam diyorum ama şey yapıyorum, üşeniyorum, açmıyorum. Ya da moralim olmuyor ona göre. Ama burası gerçekten muhteşem. Özellikle durdum, kamerayı açtım. Umarım siz de beğenirsiniz. Daha ileri, daha güzel yerlere gideceğim. Şimdi ormanların arasından geçeceğiz. Resmen cennetten bir köşe ya. Hamdolsun.
Muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. İşte şu aşağıda vadiye gidiyoruz, iniyoruz. Buradan dolanıp. Şu evden dolayı görünmüyor muhtemelen. Şuradaki inşaata gidiyorum. Şimdi römorku bıraktığım yeri bulmam lazım bir daha. Evet, bu inşaatı görmüştüm. Bakın ya, şu ormanların güzelliğine bakın ya. Böyle sonbahar, böyle altın rengi ağaçlar, yapraklar. Tam tefekkür etmelik, tam böyle muhteşem ötesi bir yer. Bak şimdi. Buradan gelmiştik. Yine buraya mecbur gireceğim. Önüne altını vururuz belki, bir geri döneyim. Şimdi ay ay. 7,5. Bankete doğru sürmeyin diyor. 7,5 tonluk yasak diyor. Şu an beni burada görseler ne yaparlar Allah bilir. Bakın gelin şu güzelliğe bak. Ey ya Rabbel Alemin ya. Bir şey demek istemiyorum. Burayı böylece izleyin arkadaşlar. Hiçbir şey demeyeceğim. Bu ormanın içinde bir de göl var, göl. Göl vardı. Orayı da çekerim size. Harika değil mi ya? Umarım çok güzel bir pozisyonda görüyorsunuzdur. Harika ya. Oba, korktuğum şey başıma geldi. Az bir geri gitsen ya. Vallahi Allah razı olsun. Az daha geri git, az daha geri git, az daha geri git. Arkamızda da araba var, önümüzde de araba var. Dankeschön. Gel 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 gel. Gel az daha gel. Kızıyorsun bana dayı, farkındayım. Ama kimsenin haberi yok, biz römorku buraya bıraktık. Adam bana kızdı.
Ya burada yasak varsa yasak var. Almanların dediği şimdi. Yasaksa yasak, gelmeyeceksin, girmeyeceksin. Onların demesi o yönde. Emice heh. Sen de dön. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten muhteşem ya, muhteşem. Bak göl. Gölü görüyor musunuz? Yansımalardan dolayı görünmez belki ama. Acayip güzel ya. Ey ya Rabbel Alemin, ne kadar güzel ya yaratmış. Fesubhanallah, gerçekten. Şaheser ya. Şuraya bak. Göl. Dibinde bank var, oturma yeri. Şuraya bak. Köprü yapmışlar. Akarsular. Çok güzel ya. Gerçekten harika. Şimdi römorku buraya bıraktık. Buraya da girilmez levhası var. Gördüğünüz üzere ama girdik. Ama yapacak bir şey de yok. Ne yapalım şimdi? Bomboş alan. O römorku oraya gördüğünüz daptar alan, çıkaramazdım. Onları da şöyle arabaya atayım. Onu da çekeyim bari. Böyle de bir video olmuş olsun arkadaşlar. Evet, arabayı tekrar yükledik römorktan. Şimdi gidiyoruz bakalım tekrar yukarı. Çok güzel yerler ya. Defalarca kez dedim, aha yine diyorum. Ondan sonra römorku burada bıraktık. Bura bizim oraya uzak. 180 kilometre aşağı yukarı. Yol geldim. Çimento getirdim. Bu çimentolardan ne kadar para kazanacağız da buradan ne kadar böyle bunu yapıyoruz ben anlamıyorum ama benim için sıkıntı yok. Ben gelirim. Şuraya bak. Akarsu, köprü, bak, göl.
Ne kadar güzel şu göle bak. Doğa. Ben doğallık hastasıyım ya. Benim yerim yurdum şehir değil. Ben köy. Köylere hastayım ya. Benim için olay budur. Yemin ederim. Fazla da bir mal mülk de istemiyorum. Öyle bir kulüp olsun. Stressiz hayat. Bitti. Ha diyeceksin ki niye o zaman çalışıyorsun? Aynen öyle işte. Herkesin cevap veremediği soru bu. Niye çalışıyorum? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten ben de bilmiyorum. Buradan şimdi geç diyor ama geçsem mi ki ya? Bu kez de buradan gidelim. Bakalım nereye varıyoruz. Bir de böyle gidelim bakalım. O adresi ben bir daha bir gireyim. Hans Bredowstraße. 3 kilometre. Aa, buradan böyle alternatif de varmış ya. Ben niye böyle demin o yola soktum da milleti kendime sövdürttüm ki? Ama o yol da çok güzeldi ya. Vallahi girdiğime değdi. Çok güneş geliyor mu acaba size? Şuraya bak ya. Hep hayal ettiğim, hep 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 hayal ettiğim bak kapı. Bizim köye de böyle hayal ediyoruz. Aa böyle bizim de arazi aynı buraya benziyor böyle. Babamı bir dinletemiyoruz ki babam. Ha böyle kapıyı önden yapacaksın. Yukarı doğru mis gibi. Üste bir yüksek güzel bir ev. Babamı durduramıyoruz ki. İnsan öyle oluyor ki Allah gerçekten ne bileyim, neyse bu konulara hiç girmeyeyim. Tanıdık manadık izler şimdi.
Kilometer links abbiegen auf Kremersbergstraße.
Evin önünde göl var. Ne kadar güzel ya. Ay anam. Şu eve bak. Ey ya Rabbel Alemin. Allah'ım ya Rabbi. Lan ev boş ha. Ev bomboş. Kimseyi göremedim evde. Buraya geleceksin. Öyle bir ev şey yapacaksın, kiralayacaksın. Geleceksin burada bir kar yağarken kalacaksın. Bir de şömine vardır onun içinde. Yakacaksın şömineyi. Oh kebap. Şuraya bak ya. Buyurun izleyin arkadaşlar. Ben laf olsun diye laf etmeyeyim. Sessizlikte buyurun izleyin.
Links abbiegen auf Kremersbergstraße.
Şimdi bu yokuştan aşağı in gösteriyor.
İnelim bakalım. Kurhaus. Oh. Uy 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 uy, aman aman. Ulan otobüsçü de bana bakmadı. Ben de ona bakmadım. Ne kadar güzel buraya. Herhalde golf sahası bura. Çimenlerimiz gibi. Evet, golf kulüp. Bura demek ki nasıl zengin bir yerse şu güzelliklere. Ha, öbür taraftan gelmiş olduk. Tamam, güzelmiş bura. Öbür taraftan niye riske attık ki boşu boşuna? Aynı yere çıktık. Bilmemezlik kötü işte. Bilmeden oraya daldık. Navigasyonda arabayla gidiyormuşum gibi gösterdiği için öyle oldu.
Ihr Auto rechts abbiegen auf Gervasienstraße.
Geldik ama. Buradan içeri gireceğiz şimdi. Güzel yerler, güzel.
450 Meter links abbiegen auf Hans-Bredow-Straße.
Çok güzel yerler. Size evet. Dur, beni biri arıyor. Kim bu arıyor? Ha, kayınpeder arıyor. Ona ben bakarım. Size buraları göstermek istedim arkadaşlar işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de kapatayım şimdi, onu boşaltırım. Sonra römorka alacağım. Döneceğim geri bizim oralara. Görüşürüz inşallah diyeyim size. Allah'a emanet olun.
Links abbiegen auf Hans-Bredow-Straße, dann rechts abbiegen.
Video yapmaya şu an çok şeyim olmuyor. O yüzden pek elime alamıyorum şeyi. O elimde olan videoları paylaştım size. Gel bak. Ondan sonra aleykümselam dayı. Zaman oldukça abi güzel yerler gördükçe, yani sırf şöyle kamyonculuk çekmek de istemiyorum pek. Abi güzel yerler görürsek göstermek için açıyorum.
Rechts abbiegen auf Hans-Bredow-Straße, dann in Ziel.
Araba ayarlamaya uğraşıyorum. Araba böyle normal araba değil. Normal bizim bindiklerimiz değil de yeni çıkmış arabalar var. Onlardan bulabilirsem test edeceğim Allah izin verirse. Onların görüşmesini yapacağız.
Demin kafadan girdim. Şimdi de geri geri gireyim buraya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi siz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi size veda ettim. Kapattım. Ama benim baktım şeye, lan araba çarpıyordu lan. Karşıya geçmeyi unuttum. Neyse bu tır burada dursun. Baktım şeye, sürüş zamanlarıma zaten 3 saat 20 dakika falan sürmüşüm. 4,5 saat sonra mola vermek zorundayım. Ben de dedim ki gidip bunu yolda bir yerde durup mola vereceğime geleyim burada durayım. Burada mola vereyim. 40-45 dakika burada şimdi mola vereceğim. Uyumayı düşündüm aslında mola verirken ama biraz da doğa hissedelim. Ne kadar güzel ya. Gerçekten muazzam. Size de bunu göstermek istedim. Tefekkür etmek lazım. Yapraklar yemyeşildi, canlıydı, hayattaydı. Tepelerden bakıyordu bize. Hepsi ölmüş, düşmüş yerlere. Bu dünyada ölüm de var. Gerçekten çok dünyaya şey yapmamak lazım. Duyuyor musunuz derenin sesini bilmiyorum. Şarıl şarıl çok muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şu ileride bir yerde göl var. Gölü de size göstereyim. Çok temiz ya. Gerçekten. Çok üzücü ya. Her şeyde diyorum ya, memleketimle kıyaslan bak yürüyüş tur yapıyorlar herhalde. Bak yaşları görüyor musunuz? Her bir şeyde demek istemiyorum ki böyle bizim böyle. Bizim de böyle tam doğal güzelliklerimiz var ama bu kadar böyle insanın içinde yani çok aşırı dağda bayırda yoz kalmış yerlerde çok bizim bu doğal güzelliklerimiz korunuyor. Ama insanın ayak bastığı bir yer olunca, örneğin bura gibi, bakın adamlar burada gezi yapıyor. Hiç, hiç ama hiç böyle bu kadar doğal kalmıyor. Şey kalmıyor. Doğal kalmıyor da diyebiliriz. Temiz kalmıyor da diyebiliriz. Temizlik daha acı bir durum. Maalesef temiz kalmıyor. Çok üzücü. Şuraya bakın ya. Resmen burada otur kitap yaz. Şiir yaz. O kadar güzel yer. Gerçekten muhteşem bir yer yani. Geldiğimiz yere bakacak olursanız böyle. Şu bank.
Bakın. Temiz olmuyor diyoruz. Memleketimize şey yapıyoruz ama şimdi bu duruma çok üzüldüm desem bakın adam Head and Shoulder suyunu atmış buraya. Poşetle beraber. Bak insan her yerde insan demek ki arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da bulduk. Şimdi buna üzüldüm desem üzüldüm tamam ama biraz da moral buldurdu bana ya. Çok şükür. Bizim insanımız biraz böyle şey ama oluyor ya, her yerde oluyor. Neyse ben çok konuşmadan size burayı böyle izleteyim. Böyle görüyorsunuz. Harika bir doğa. Muhteşem. Derin midir bura? Belki biraz derin olabilir. Boy var mıdır boy? Boy da vardır galiba. Bilmiyorum ki. Yani dibi şöyle hemen derinleşmiyor. Su da çok koyu olduğu için şimdi oradan da yansıma var. Telefonda full yansıma oluyor. Ama böyle. Bu göl de böyle güzel. Ben böyle doğaya hayranım ya. Gerçekten olay budur ya. Başka bir şeye gerek yok. Böyle de bir yer var. İlerledim ilerledim böyle bir yeri de gördüm. Burayı da size göstereyim. Çok güzel ya gerçekten. Şu göle bak. Şu doğaya bak. Harika ya. Harika ya. Gerçekten Yaradan Mevla ne güzellikler yaratıyor diyorsun. Bazen düşünüyorum. Cenneti tahayyül edemiyorum diyorum ya. Buralar bu kadar güzelse cennet nasıl bir yerdir diye insan beynini zorluyor. Muhteşem güzellikler. Gerçekten gösteren Mevla'ya sonsuz şükür gerçekten. Hamdolsun gözümüz görüyor, kulağımız duyuyor. Bunları görebiliyoruz. Resmen görüntüyle bütün bu ya. Resmen görüntüyle bütün yani. Gerçekten ne desem ne söylesem anlatamam yani bu güzellikleri.
Bakın şimdi size ne göstermek için açtım tekrar videoyu. Şu anda Almanya'dayız. Birazdan Fransa'ya geçeceğiz şimdi. Onu göstermek için. Bak burası da liman mı? Panama kanalı gibi. Değişik bir yerden geçiyoruz ha.
Weiter auf die 4.
Sanırım şu an
In 1,2 Kilometer den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt auf Route der Ernährung verlassen.
Fransa'ya girdik. Bakın. Şu an orta yoldayız. Tam Fransa'da da değiliz, Almanya'da da değiliz. Şu an ortadayız. Vay be. Lan nasıl bir yerden geçiyoruz böyle? Sanırım girdik. Şu an Fransa'dayız. Bir ülke değişikliği şeyi yazmadı ama evet. Levha Fransızca. Şu an Fransa'ya girmişiz. Ha, bir şehirden bir şehre gidiyor gibi ülke değiştirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası Fransa.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt auf Route der Ernährung verlassen.
Birkaç kilometrem var burada. Tam bilmiyorum ama çok değil. Birazdan tekrardan Almanya'ya geçeceğim. Bu yol böyle biraz daha kestirme olduğu için navigasyon beni buradan verdi.
Fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die dritte Ausfahrt.
Gördüğünüz üzere ülkeler arası geçiş buralarda bu kadar kolay. Onu göstermek için size bir daha açtım videoyu. Birazdan da tekrardan Almanya'ya girerken gene açarım.
2,5 Kilometer den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt auf
Orada da gösteririm size arkadaşlar. Burası da çıkış bak. Şu tırın yanında Almanya levhası vardı.
In 11 Kilometern auf die A64.
Bak burası da çıkış. Tekrar Almanya'ya girdik. Yaklaşık bir 25-30 kilometre sürdü. Tekrardan Almanya'ya girdik. Burası Almanya.